Araba almayı düşünüyorsanız bir iki PureTech motorunu duymuşsunuzdur muhtemelen. Kimileri harika der, kimileri felaket. Performansı ve yakıt verimliliğiyle ödüller kazandı ama aynı zamanda pahalı arızalarıyla da kötü bir üne sahip. Peki, gerçek ne? Modern bir harika mı, yoksa zaman ayarlı bir bomba mı? Cevap, ona nasıl davrandığınıza bağlı. Kağıt üzerinde düşük emisyon ve keyifli sürüş için tasarlanmış küçük, turbo şarjlı üç silindirli bir motor. Ama internette sahiplerinin tekrar eden sorunlarla karşılaştığı sayısız hikaye bulacaksınız. Bu video, abartıları ve korku hikayelerini bir kenara bırakacak. Motorun nasıl çalıştığını, ana zayıflıklarını ve sorunlardan kaçınmak için neler yapabileceğinizi anlatacağız. Sonunda bir iki PureTech'in size uygun olup olmadığını ya da uzak durmanız gerekip gerekmediğini öğrenmiş olacaksınız. Hadi başlayalım. bir iki PureTech, P S A grubunun şimdi Stellantis'in bir parçası sayesinde Peugeot, Citroën, D S, Opel ve Vauxhall gibi birçok markanın geniş bir yelpazesinde kullanılıyor. Peugeot iki bin sekiz, üç bin sekiz, iki bin sekiz, üç bin sekiz ve Citroën Z üç, Z dört ve C beş Aircross gibi popüler modellerde bulabilirsiniz. Ayrıca D S Automobiles ve yeni Opel ve Vauxhall modellerinin kaputunun altında da yer alıyor. Motor, seksen ikiden yüz elli beş beygir gücüne kadar çeşitli güç çıkışlarına sahip, küçük turboşarjlı üç silindirli bir tasarıma sahip. En belirgin özelliği ve en büyük baş ağrısı, yağ içinde çalışan ıslak triger kayışı. Bu, sürtünmeyi ve gürültüyü azaltmak için tasarlanmıştı. Ancak büyük güvenilirlik sorunlarına neden oldu. Motorun yaygın kullanımı, sorunlarının binlerce sürücüyü etkilediği anlamına geliyor. Şimdi, bu ıslak kayışın neden bu kadar önemli olduğuna bakalım. Triger kayışı, motorunuzun hareketli parçalarını senkronize tutar. Eğer arızalanırsa, motorunuz mahvolabilir. Çoğu motor kuru kayış veya metal zincir kullanır. Ancak PureTech, motorun içinde, sürekli yağ içinde yüzen bir kauçuk kayış kullanır. Fikir daha uzun ömür, daha az gürültü. Gerçek yağ kayışı bozabilir, özellikle de yağ mükemmel değilse. Kayış bozuldukça, yağ kauçuk parçacıkları bırakır. Bu parçacıklar yağ geçişlerini tıkar, motoru ve turboyu yağlamadan mahrum bırakır. Eğer kayış koparsa, felaketle sonuçlanan motor hasarı neredeyse garantidir. Bu tek tasarım seçimi çoğu PureTech sorununun temelinde yatıyor.
En büyük üç PureTech sorunu, ıslak triger kayışına dayanıyor. Birincisi, kayış erken bozulabilir. Yağ pompasını tıkayan ve uyarı ışıklarını tetikleyen, hatta daha kötüsü, ani motor arızasına neden olan, kauçuk parçacıklar dökebilir. İkincisi, kayış kalıntıları piston segmanlarına zarar verdikçe, yağ tüketimi hızla artar. Bu da mavi duman ve sürekli yağ eklemeye yol açar. Üçüncüsü, kayış parçacıkları yağ geçişlerini tıkadığında, turbo ve sensörler arızalanabilir. Bu da güç kaybına ve pahalı onarımlara neden olur. Gerçek hayattan bir örnek. Bir Peugeot üç bin sekiz sahibi, önce yavaşlama, sonra motor arıza lambasının yandığını fark eder. Tamirci, şişmiş, parçalanmış bir kayış ve kauçuk parçacıklarıyla dolu bir yağ bulur. Sonuç pahalı bir onarım olur. Tek bir arızalı parça, bir domino etkisi yaratarak küçük bir sorunu binlerce avroluk bir kabusa dönüştürebilir. Islak kayış ana neden olsa da hasar hızla yayılır. Önleme anahtardır. Peki, bazı sahipler neden bu sorunlardan tamamen kaçınıyor? Fark, bakım ve sürüş tarzına bağlıdır. Bu motor yağ kalitesine karşı son derece hassastır. Yalnızca Stellantis tarafından belirtilen yağı kullanın. Özellikle çoğunlukla kısa mesafeler sürüyorsanız, yağı ve filtreyi kullanım kılavuzunda belirtilenden daha sık değiştirin. Kısa yolculuklar, yağın asla yeterince ısınmadığı anlamına gelir. Bu da kirlenmeye ve kayışın daha hızlı yıpranmasına yol açar. Sıkı yağ değişimlerine uyan ve otoyollarda daha uzun mesafeler süren sahipler, genellikle büyük sorunlardan kaçınır. Şehir içi sürüş ve ihmal, felaket için bir reçetedir. Motor varsayılan olarak güvenilmez değildir, sadece kötü bakımı affetmez. Şimdi, PureTech'inizi nasıl sağlıklı tutacağımızı konuşalım. PureTech'inizin uzun ömürlü olmasını ister misiniz? Bu kurallara uyun. Yağı ve filtreyi her yedi bin beş yüz on bin kilometrede bir veya yılda en az bir kez değiştirin, şehir içi sürüş için daha sık. Yalnızca kullanım kılavuzunuzda belirtilen yağ özelliklerini kullanın. Yerine başka bir şey kullanmayın. Yağı güvenilir kaynaklardan veya güvenilir bayilerden satın alın. Triger kayışını her büyük serviste kontrol ettirin, sadece resmi aralıkta değil. Şişme veya aşınma belirtileri gösteriyorsa, kilometreye bakılmaksızın kayışı hemen değiştirin. Sık sık kısa yolculuklardan kaçının. Arabanıza düzenli olarak iyi bir otoyol sürüşü yaptırın. Motoru düşük devirlerde zorlamayın, biraz devirlenmesine izin verin. Sert sürmeden önce motoru nazikçe ısıtın. Bu alışkanlıklar, büyük sorun riskinizi önemli ölçüde azaltır. PureTech'e yüksek bakımlı bir atlet gibi davranın, o da sizi ödüllendirebilir. Bu ipuçlarını göz ardı ederseniz, cüzdanınızla kumar oynuyorsunuz demektir.
bir. iki PureTech motorlu bir araba almalı mısınız? Düzenli, daha uzun yolculuklar, özellikle otoyollarda yapan ve bakıma titizlikle yaklaşan sürücüler için en iyisidir. Ayrıntılı kayıt tutmaktan hoşlanıyorsanız ve yağ ve önleyici bakıma biraz daha fazla harcama yapmaktan çekinmiyorsanız, muhtemelen iyi bir deneyim yaşarsınız. Ancak çoğunlukla kısa, dur kalk şehir içi sürüşler yapıyorsanız veya bakımı atlama eğilimindeyseniz, bu motor size göre değil. İhmali cezalandırır ve disiplini ödüllendirir. İkinci el alıyorsanız, eksik servis geçmişi veya belirsiz yağ değişimleri olan arabalardan uzak durun. Pahalı onarım riski çok yüksek. Alışkanlıklarınıza ve beklentilerinize göre akıllıca seçim yapın. bir. iki. PureTech bir mucize motor değil ama tamamen çöp de değil. Islak kayış tasarımı zekice ama kırılgan. Bu da güvenilirliği kusursuz bakıma bağlı kılıyor. Dikkatli sahipler için harika performans ve verimlilik sunar. Dikkatsizler için ise finansal bir kabus olabilir. Motorun kaderi sizin ellerinizde. Doğru yağı kullanın, sık sık değiştirin, akıllıca sürün ve kayışı kontrol edin. Bu tak ve unut bir motor değil, dikkat istiyor. PureTech, modern araba teknolojisi hakkında uyarıcı bir hikaye. Yenilik, gizli maliyetlerle gelebilir. Zorluğa hazırsanız ödüllendirici olabilir. Değilse başka bir yere bakın. Neye bulaştığınızı bilin, böylece sürprizlerden kaçınırsınız. Şimdi sıra sizde. Hiç bir iki PureTech sahibi oldunuz mu? Sorunsuz bir sürüş mü yaşadınız? Yoksa korkulan triger kayışı ve yağ sorunlarıyla mı karşılaştınız? Bakım rutininiz nedir? Şehir içi mi? Otoyol sürüşü mü? Yorumlarda markanızı, modelinizi, yılınızı, kilometrenizi ve dürüst geri bildiriminizi paylaşın. Hikayeniz, başkalarının daha akıllı seçimler yapmasına yardımcı olabilir. Birlikte gerçek bir kaynak oluşturalım. Deneyimleriniz önemli. Abone olarak desteğinizi esirgemeyin. Hoşça kalın.